Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Mis tam yağlı tost peyniri bin beş yüz gram üç yüz on beş lira. Mis tam yağlı beyaz peynir beş yüz gram seksen beş lira. Mis tam yağlı kaşar peyniri iki yüz yirmi beş gram altmış altı lira. Mis baklaşlık süt tam yağlı bir litre kırk lira. Mis tereyağı beş yüz gram yüz yetmiş beş lira. Mis yoğurt iki buçuk kilogram seksen altı lira. Teram kase margarin iki yüz elli gram kırk lira. Balkovan süzme çiçek balı dört yüz altmış gram yüz doksan dokuz lira. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gram doksan dokuz lira. Anadolu mutfağı kuru fasulye bir kilogram elli üç lira. Piyale tam buğday unu iki kilogram altmış üç lira. Banvit piliç nugget yedi yüz gram doksan lira. Banvit lezzet dolu piliç uzun sosis bir kilogram doksan dokuz lira. Lipton Yellow Label demlik poşet çay yüz dokuz lira. Domates rendesi Vatan marka otuz beş lira. Vatan haşlanmış nohut, kuru fasulye, barbunya adet fiyatları otuz lira. Şef Fronzi sos doksan dokuz lira. Kafka dibek kahvesi yüz elli gram elli lira. Hatır Türk kahvesi yüz gram altmış lira. Elseve şampuan artı saç kremi yüz elli dokuz lira. Pierre Cardin çantalı set beş yüz kırk dokuz lira. Schlesinger Gift Set beş yüz kırk dokuz lira. Neutrogena sivilce temizleyici jel, bakım kremi, yüz temizleme köpüğü adet fiyatları yetmiş beş lira. Alkonem krem zeytinyağlı avokadolu elli iki lira.
Experdent parlak dişler diş fırçası kırk lira. Oral-B diş macunu elli dört lira. Sleepy bebek bezi çeşitleri iki yüz seksen lira. Calgon Ultra konsantre kireç önleyici doksan dokuz lira. Great Aerosol oda kokusu doksan dokuz lira. Fairy yüzey temizleme havlusu Lilium doksan dokuz lira. Asperox sarı güç, mavi güç adet fiyatları seksen dokuz lira. Peros Soft klasik yumuşatıcı çeşitleri beş litre yüz otuz dokuz lira. Kasa arkasında Coco Pops elli lira. Jacobs altmış beş lira. Ülker sütlü çikolata kırk beş lira. Domestos yoğun çamaşır suyu kırk beş lira. L'Oreal üç etkili nemlendirici yüz kremi yüz yetmiş dokuz lira. Pasta Bank kakaolu üç kat seksen lira. Doktor Oetker şekerli vanilin on beşli paket yirmi iki lira. Süper Fresh pizza tost elli beş lira. Süper Fresh patatesli rulo börek seksen beş lira. Miss Gold Antep fıstıklı kaymaklı doksan dokuz lira. Aktürk gofret seksen dokuz lira. Şölen biskolata doksan dokuz lira. Merba kurabiye fındık kremalı yetmiş beş lira. Ülker Rondo muzlu kremalı sekizli paket yetmiş lira. Mis Baton çikolata vanilya seksen dokuz lira. Golf Anadolu kakao sade yüz dokuz lira. Magnum mini çeşitleri yüz doksan dokuz lira. Ruffles, Lay's, Doritos cips çeşitleri yirmi lira. Kinder Pingui dörtlü paket yetmiş beş lira. Fusti karpuz şeftali on iki lira. Cola Turka kutu yirmi lira.
Amigo nohut cipsi çeşitleri yirmi iki lira. Amigo siyah tuzlu tuzsuz ay çekirdeği otuz lira. Tuzlu fıstık otuz üç lira. Range hamur yoğurma makinesi üç bin beş yüz lira. Fakir blender set iki bin lira. Alpina cam ankastre set altı bin beş yüz lira. Range Köz Türk kahve makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Bonjour filtre kahve makinesi bin yedi yüz lira. Arzum Blend çay makinesi bin altı yüz lira. Kahve baharat öğütücü beş yüz doksan dokuz, şarjlı su pompası üç yüz yirmi dokuz lira. Portatif buharlı kırışık giderici sekiz yüz doksan dokuz lira. Altus cam kettle sekiz yüz doksan dokuz lira. Sinbo tost makinesi dört yüz doksan dokuz lira. Açılabilir sürgülü bulaşıklık yüz seksen dokuz lira. Kapaklı baharatlık seti iki yüz kırk dokuz lira. Limon ezici, sarımsak ezici adet fiyatları elli lira. Kristal çay kutusu organizeri yüz lira. Kahve fincanı seti üçlü iki yüz doksan dokuz lira. Alya çay seti on iki parça iki yüz altmış dokuz lira. Kulplu bardak üçlü yüz lira. Sunum tabağı yirmi beş lira. Çift kişilik baskılı yorgan dört yüz yetmiş dokuz, tek kişilik baskılı yorgan üç yüz doksan dokuz lira. Işık geçirmez fon perde iki yüz altmış dokuz lira. Silikon mikro yastık yüz dokuz lira. Çift kişilik pamuklu battaniye iki yüz seksen dokuz, tek kişilik pamuklu battaniye iki yüz altmış dokuz lira. Ramforce çift kişilik nevresim seti dört yüz doksan dokuz lira. Dinarsu T V battaniyesi kalp desenli iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik penye lastikli çarşaf yüz yetmiş dokuz, tek kişilik penye lastikli çarşaf yüz kırk dokuz lira. İkili kadın ribanalı slip yetmiş beş, ikili kadın ribanalı bato slip doksan lira.
Kadın viskon tek alt yüz yetmiş dokuz, kadın kalp desenli pijama takımı üç yüz kırk dokuz lira. Kapaklı organizer çanta kalp desenli yüz doksan dokuz, kadın terlik kalp nakışlı yüz doksan dokuz lira. İkili kadın desenli slip yetmiş beş lira. Desenli erkek boxer yetmiş beş lira. Üçlü kadın fırfırlı soket çorap yüz lira. İkili ribanalı soket çorap elli lira. Masal atölyesi kitap çeşitleri elli lira. Kadın omuz çantası üç yüz doksan dokuz lira. Kadın para çantası yüz kırk dokuz lira. Mekanizmalı kartlık yüz elli dokuz lira.